Neslihan Hanım hoş geldiniz. Çok ani oldu. Kusura bakmayın. O yüzden karşılama hazırlayamadık.
Fotoğraf vermek için gelmedim general. Bir karşılama beklemiyorum zaten.
Direkt görüşmeye geçebiliriz.
Harika olur. Sen burada bekleyebilirsin. Fazla uzun sürmez.
Koridorun sonunda aktivite alanımız var. Benim askerlerim çok misafirperverdir.
Bilirim. Sağ olun general.
Buyurun. Evet Neslihan Hanım, sizi dinliyorum.
Üstünüzde hükümetimi rahatsız edecek bir şeyler sakladığınızı düşünüyoruz general.
Siz yıllardır buna benzer ithamlarda bulunursunuz.
Siz de her seferinde yalanlarsınız ama biz de her seferinde haklı çıkarız.
Bu sefer sorun ne peki?
Üstünüzde bölgeden ayrılan Ruslardan kalan zenginleştirilmiş uranyum kapsülü bulundurduğunuzu biliyoruz. Ve Türkiye bunu bir tehdit olarak algılıyor.
Altay'dan yuvaya. Beni duyuyor musunuz?
Yuva dinlemede durum nedir Kurt Bey?
Neslihan generalin odasında. Çoktan sıkıştırmaya başlamıştır bile. Ben de inceleme görevine başlıyorum.
Başarılar. Cihazı çalıştırınca aktif hale gelecek.
Uranyum kapsülünü nasıl tanımlayacağım?
Senin bir şey yapmana gerek yok. Dedektör sinyal vermeye başlayınca neyle karşı karşıya olduğunu anlayacaksın.
Ayrıca yaklaştıkça sinyal seviyesi artacak.
Sıcak soğuk oyunu gibi desene.
Evet ama küçücük bir farkla. Eğer bu oyunu kaybedersen binlerce insan ölecek.
Anlaşıldı.
Cihaz sinyali hemen aldı.
Doğru yerdesin o halde.
Burada benden habersiz büyük bir meselenin gerçekleşmesi mümkün değil.
O zaman komutanlarınızla konuşmanız gerekiyor general. Çünkü eğer bundan haberiniz yoksa birileri arkanızdan bir iş çeviriyor demektir.
Askerlerimi suçlamanıza izin veremem.
Konuşurken sizden izin istiyor gibi mi davranıyorum?
Yaklaşmaya devam ediyorum.
Delil olarak gösterebileceğiniz bir şey var mı?
Ben Türkiye adına burada bulunuyorum. Hiçbir şeyden emin olmadan masaya getirmeyiz.
Kontrol merkezini ara, durumu öğrenip hemen beni bilgilendir.
Hemen efendim.
Kusura bakmayın ama bunlar politik bir oyun olabilir. Kurgulanmış resimlerle bizi zan altında bırakmak isteyebilirsiniz.
Ne olur siz de kusura bakmayın. Attığınız her adım bir dizi suçtan ibaret. Hiç kimsenin sizi zan altında bırakmasına ihtiyacınız yok.
Bu kişisel bir öfke mi yoksa politik bir duruş mu?
Bir de böyle bir huyunuz var. Kendinizi dev aynasında görüyorsunuz. Size karşı ne kişisel bir öfkem var, ne de söylediklerim politik görüşümü yansıtıyor. Ben sadece gerçekleri söylüyorum. Kendinizi fazla önemsiyorsunuz.
Üsse böyle bir araç giriş yapmamış efendim.
Gördünüz mü? Size söylemiştim.
Evet.
Türk istihbaratı burada uranyumun peşindeler.
Sorun mu bu senin için? Çıkarıp ellerine verecek değilsin herhalde.
Üst komutanının hiçbir şeyden haberi yoktu, şimdi var. Kariyerimi mahvettin.
Abartma. En kötü bir kınama alırsın. Veya görev yerin değişir. Korkulacak bir şey yok.
Bu uranyumu sakladığın teröristlerle birlikte buradan gönderiyorum hemen.
Ben de sana onu söyleyecektim. Sen de onlarla birlikte hareket edeceksin.
Sebep?
Belki kendimi de seni de kurtaracak müthiş bir planım vardır.
Yapamam.
Yapamaz mısın? Bir daha düşün. Bu uranyum meselesini belki bir kınamayla atlatırsın. Ama üst komutanından habersiz arakladığın o altınlar var ya. Hı. Onları öğrenirse sana neler yapabileceğini bir düşün istersen.
Birazdan çıkıyoruz.
Biliyorum.
Uzay çok yaklaştı.
Dikkatli ol. Öncelikle etrafın çok kalabalık.
Uzay Neslihan da beni duyabilir mi?
Bir saniye. İkimiz de kulağındayız. Başkanım, Altay Bey'in vereceği bir bilgi var.
Neslihan, üssün gizli bir noktasındayım. Dedektör uranyumun burada olduğunu söylüyor. Ama dünkü teröristler yanında Amerikalı bir komutanla çıkış yapıyorlar. Belli ki sen müdahale ettikten sonra uranyumu çıkarma kararı almışlar.
Sanırım bir an önce peşlerine takılmalıyız başkanım.
Sana doğru geliyorum Neslihan.
Konvoy harekete geçti.
İsterseniz yemeğe kalın. Burada şahane bir aşçımız var.
Gerek yok. Sağ olun. Verimli bir görüşme oldu şimdilik.
İstediğinizi alamadınız ama.
Belki de aldım. Belki de hayalim Amerikalı bir general tarafından yemeğe davet edilmektir diyorum.
Şaka yapıyorsunuz.
Evet. Şimdilik iyi günler. Yine görüşeceğiz.
Bu kadınla ekibini havalimanına kadar takip edin. Belli ki Türklerin kılıcı kan çekmeye başladı.
Ne gördün?
Dedektör uranyumun üstte olduğunu doğruladı.
Çıkan konvoy.
Dün peşinden gittiğimiz araçlardan bir tanesi vardı. Ama bu sefer ek olarak Amerikalılar da vardı.
Uranyumu da teröristleri de koruyorlar.
Senin görüşmen nasıl geçti?
Sıradan. Yemeğe davet edildim.
Sıradan mı?
Altay Bey. Bilirsiniz, oturduğum her masada gözler benim üstümdedir.
Bilmez miyim?
Uzay, konvoyu takip ediyor muyuz?
Şu an takipteyiz başkanım. Adım adım güzergahlarını izliyoruz.
Ayrıca siyah havalandı, birkaç dakika içinde emirlerinizi bekliyor olacak.
Güzel. Birileri her istediklerini yapamayacaklarını anlasınlar.
Sen içeride bir şey mi sinirlendin?
Evet. Ama bugün geçecek.